Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Ben Emre. Yanımda kimse yok. <laughs> Evet, Assassin's Creed dört Black Flag videosu çekeceğim. Başlayalım. Hmm, ad tabii ki de kanalımızın ismini koyalım, değil mi? Sword Games. Okey. Evet arkadaşlar, yani büyük istekler sonucunda, dokuz ebenin büyük isteği sonucunda. Hatta istemediler bile. <laughs> Onun için çekiyorum. İnşallah ses, seste bir sorun olmaz. Bir kere sorun olmuş, çekmiştim. Baştan çekmeye karar verdim. Aslında bölüm bir değil, bölüm iki olacak bu. Her neyse. Oyunumuza başlayalım. Rest of the Present. Yani oyunun İngilizce ben pek bilmiyorum. Hikaye ayarlamak için gidebilirim. Tam hikaye ayarlamak için. Gidelim. Şeysi de yok daha oyunun biliyorsunuz. Gidelim biz. Çok. Patlayacak şimdi. Peki lan. Evet, evet. Ne zamandan beri oynamıyorum arkadaşlar. Yani aslında ben bir şu sound'unu kısayım. Sound. <laughs> İngilizceye bak be. Aslında kısmıştım ama şunları da kısayım ya. Çok mu az gelecek? Yapmasaydım o kadar. Tamam. Başlayalım. Evet arkadaşlar. <laughs> Başladık. Ne zamandan beri oynamıyorum işte. Çekmeye karar verdim. Ama aklımda yani. İyi oynarım, fark etmez. Elimden geldiği kadar iyi oynamaya başladım. Elimden geldiği kadar arkadaşlar. Güzel oynamaya başladım. Şöyle. Hop hop hop. Hızlan hızlan hızlan. Tamam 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 tamam. Sakin ol, sakin ol. Oh yeah.
Geç. Arkadaşlar hani yani Assassin's Creed üç hariç var baya. Yani Assassin's Creed'in serisi elimde var. Yani hani daha şimdi Black Flag yeni ya. Yani onu çekmeye karar verdim. Daha yani, yani kanal daha yeni. Assassin's Creed dört yeni çıktı oyun. Çıktı ya. Yani bunu çekmeye karar verdim. Assassin's Creed iki falan isterseniz. Ya ama bu, bu oyun devamını getireceğim yani. Survival, Hunger Games var falan. Devamlı devam. Aa, suya düştük. Aslında ben bu oyunu önceden oynamıştım. Yani önceden oynamıştım dedim.
Is it dangerous? Edward.
Hmm, bitirmiştim görevlerini ama yani video
Hmm?
Privateering, is it dangerous?
çekmek amacıyla kanal kanala video çekmek amacıyla baştan başladım.
Wouldn't pay so nice if it weren't.
Why not sail with the King's Navy, earn a proper wage, sail under gentlemen?
Ya hay ya.
Sod the Navy's gentlemen.
Her neyse başar.
For every shilling I'd earn, the captain gets six hundred.
With a gentleman.
That's no way to earn a fortune.
We don't need a fortune.
Aslında Assassin's Creed bir var. Assassin's Creed iki var. Brotherhood var. Revolution.
It's not about need, Caroline.
Revolution derler. Nasıl derler ona ya? Her neyse ben öldüm.
I want food that don't make me sick.
Assassin's Creed dört var.
I want walls that hold back the wind.
üç yok. Liberation yok.
I want a decent life.
Liberation. Liberation. Nasıl okunuyor?
H- how long would you be gone with these privateers?
Bir de Assassin's Creed dört sezon pas yok. Ne kadar çok yokmuş lan. Ya ben de var diye şey yapıyorum ha.
A year, I reckon.
İşte bunlar yok arkadaşlar.
Two at the most.
Yani. Elimizdekilerle yetiniyoruz.
All right, no more than two. Promise me.
<laughs> İnşallah seste bir sorun çıkmaz ya. Yoksa çıkarsa çok kötü olacak. Yani şöyle bir video olmayınca var baştan çekerim ha. Var böyle bir şeyim var benim. Hatta ne kadar görev yapayım yine baştan alırım. Boşver. Yani elimden geldiğince iyi yapmaya çalışacağım. İyi oynamaya çalışacağım. Bir de benim oynayış şeklim bir değişik. Çok hızlı, suikast. Böyle adamlara girişim, girişime çıkış, çıkış, giriş, çıkış.
En sevdiğim o oyunlardan biri Assassin's Creed. Yani en sevdiğim oyunlardan biri yani. Assassin's Creed serisi. Bir de Crysis var. O da güzel. Ama Assassin's Creed dördü daha çok beğeniyorum yani. Assassin's Creed serisi. Ha, bir Assassin's Creed üç oynayamadım ya harbi. Bak aklıma takıldı şimdi. Bir de Assassin, Assassin olacak abi adamda.
Was it good for you as well?
Havana. I must get...
Biraz sesini açsam mı? Açayım mı? Ben kısmayı düşünüyordum ha. <laughs> Harbi. Ben kısmayı düşünüyordum. Ama bir dakika. O efekt var. Efektini kısayım. Bunu arttırayım ha. <laughs> Çok da arttırdık ya. İkiye getirdik tabii. Önemli.
Havana.
Well, I'll just build us another ship, will I?
Arkadaşlar yani özür dilerim diyeyim.
I can pay you. Isn't that the sound you pirates like best?
Görüntüyü düşürdüm. Yani düşürmeseydim görüntüyü kasmalar yaşanacaktı mesela.
One hundred escudos.
Ses kaymaları çok oluyor. Hatta şimdi bile oluyor. Yani fark ettiyseniz. Yani biraz görüntü kalitesini düşürdüm. Çok kötü gelebilir.
Keep talking.
Will you or won't you?
Ama yani baksana şunun ses kayıyor ya. Bak bildiğim öyle. Kendine, kendine ait bir devlet kurmuş.
You don't have that gold on you now, do you?
Orada yaşıyor. Aha silah çekti. Şerefsiz. Bak şimdi bak yakalayacağım. Ya şu Edward Cavendish ne karizmatik adam ya. Harbi bayılıyorum. Aa kronometreyi ayarlamadım.
I'm on to you, Sneaksby!
Her neyse. Bu görevi bitireyim arkadaşlar. Yani bu bölüm bir kısa olacak. Yani kısa olacak dediğim gibi kısa olacak yani evet.
Come on, mate.
Sadece kısa olacak.
We're off to a bad start.
<laughs> Bak biraz son biraz kasıyor gibi. Sonralarda kasmaz. Ne diyordun?
It's a hundred leagues or more to Havana.
Heh, bu bölüm kısa olacak.
Will you walk that distance?
Lan ya niye şuradan gitmedim ki? Yani bölüm iki falan, bölüm üç devamı gelirse gelir. İnanıyorum. Gelirse daha böyle uzun yapacağım videoları. Yani bu tek video yapacağım. Tek video dediğim tek görev yapacağım şimdi. O kadar uzun tutmamaya bakacağım yani.
Her neyse, oyunumuzla ilgili biraz konuşalım. Ben ne diyordum? Desmond Miles öldü. Aslında bunu demem lazım. Bütün heyecan gitti. Yani izleyen, izleyenler diyorum. Bilenler için Assassin's Creed'i Desmond Miles hani öncekilerde ana karakter olan. O öldü arkadaşlar. Ağzımdan kaçtı artık. Bir şey diyemem. Yani. Adamlar yapmış ya. Değil mi? Yes. Aslında bu Assassin's Creed dört
Oh, shit.
dün hikayesi yani değişik.
Where's he running to?
İşte şurada bir hazine olacak, onu alacağım. Yani önceki serilere bakılırsa, yani önceki oyunlarına bakılırsa Assassin's Creed'in daha da değişik yapmışlar. Yani oyunu bilmeyenler için, hikaye bilmeyenler için bence bayağı iyi. De işte hikaye bağlı pek kötü olmuş ya. Hikaye bağlı. Yani Desmond Miles ölüyor falan. O Animus falan, hani Animus hikayesi var ya. Anladım. Animus satacağım falan orada. Burada bilgisayarla oynuyor yani. Ha bir de şu an hazineleri alıyor mu? Yani zaman geçmesin ya, ben direkt gireyim. Bu hani para işini ben videolarda yapmayacağım. Genellikle videoya ana görevlerin ana görevleri koyacağım arkadaşlar.
We could work together on this!
Yani ana görevleri koymaya bakacağım. O para işini ben hallederim ya. Ama hazine haritalarını hazine haritaları önemli. Ne bulmak için. Onları birlikte yani videoda çekeceğim. Ne çok konuştum be. Biraz kasıyor mu? Yoksa normal mi? Biraz susayım. Koca biraz önce yapacağım. Adam orada şimdi bizi bulacak.
Keep your distance!
Aha. Allah cezanı, gel lan buraya. Gel ben sen, gel lan buraya sen. Gel bakayım, gel sen buraya, gel gel. Gel anam, gel gel. Sen bak kızı gel buraya. Bak şimdi bak bak taktik bu. Koş. Koş anam koş, yardır. Yardır anam. Ulan ya niye şimdi böyle yaptı bu? Koş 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 anam, koş koş koş.
Evet, zaten burada İngiliz. Gel lan buraya gel. Kastı gibi fark ettiyseniz. F P S düşüşleri. F P S düşüşleri yaşıyoruz. Gel lan buraya. Hadi gel. O silah mı dolduracaksın lan bana? Hadi gel. Hadi. Yes. Oo. Okay. Sinematikler, sinematikler mi? İşte bu arada geçen şeyleri geçmeyeceğim. Hikayeyi daha iyi anlayasınız diye. Tabii İngilizce biliyorsunuz. Yani olayları daha iyi anlayın diye. Bunları geçmeyeceğim arkadaşlar. Animus Fight.
Senor Duncan Walpole,
Neyden bahsediyorum?
I accept your most generous offer and await your arrival with eagerness.
İşte çok değişik bir. Yani hikaye bağlı yapmamışlar gibi oyunu.
If you truly possess the information we desire, we have the means to reward you handsomely.
Yapmışlar. Ama öyle bir şey diyemem de daha değişik
Though I will not know your face by sight, I believe I can recognize the costume made infamous by your secret order.
yapmışlar. Anlatabiliyorsun.
Therefore, come to Havana in haste.
Yes.
I trust that you shall be welcomed as a
Ama ben bu kıyafeti daha çok seviyorum ya. O sonradan bir tane daha kıyafet alacak ya.
Su más humilde servidor, el gobernador de Torres y Ayala.
İzlediyseniz, <laughs> tabii izlediyseniz her şeyi izlediyseniz. Daha değişik kıyafet alacak. Bence ondan daha böyle karizmatik.
Mister Walpole, let's collect your reward.
Yani kendi açımdan değil. Başka kişilerin fikirlerini bilemem de. Renkler ve zevkler tartışılmaz. Tam tersi mi? Zevkler ve renkler tartışılmaz. Evet, başlayalım. Aha.
That screw will be just mine.
Ben biraz daha böyle hızlı oynuyorum arkadaşlar. Yani çok değişik bir oynayış şeklim var. Böyle suikast yaparak. Zaten suikast Assassin's Creed, Assassin's Creed, suikast ilahisi. Böyle bir şey mi demekti? Neydi? Suikast, suikast, Assassin's Creed. Suikast ilahi. Şurada bir tane hazine var. Şimdi hiç uğraşamayacağım onunla. Biliyor musun? Aa. Okey. Şimdi görürsünüz arkadaşlar nasıl oynadığımı. Evet evet biliyorum. İşte çalılıkların arasına gizlenmek. Şimdi görürsünüz arkadaşlar. Zaten bu hani böyle daha eğlenceli oluyor. Şimdi normal oynayınca. Ha, tamam. Gel lan buraya sen. Sen, sen, sen gel buraya. Aa, kaçıyor.
Dön lan arkana. Dur ya, onu da öldüreyim. Lan bakma. İşte böyle ya. Bak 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 nasıl indireceğim bak şimdi, bak bak. Yes. İşte böyle. Okey. Oyun böyle oynanır.
By God's grace, sir, you saved me. A profusion of thanks.
Thanks John.
Is that yours?
Fuck you.
It is my vessel, yes. So here lies its poor captain, and I have no art for sailing.
Tövbe estağfurullah.
I can pilot her myself, no mind.
Çok az mı ses geliyor ya?
You don't mean to have squandered my ship, do you?
Sorun olmasını istemiyorum da. Yani öbürkü videolarda ben bir videoyu izleyeyim.
I'm Duncan. What's your name, friend?
Yani kendi videomu
Stede, Stede Bonnet.
Well, Mister Bonnet, let this stay twixt us.
izleyeyim.
But I'm on a secret errand for His Majesty the King, God save him, and I must get to Havana with speed.
Ses ayarlarını ona göre yaparım. Yani öbürkü videolarda daha iyi olur.
Ah, that is a relief, sir. Havana is also my destination. Our ways lie together.
İşte konuşuyorlar vesaire.
Natural allies, then.
Baksana ses kaymasına, kılıcı bir ses geldi.
Ah, you put me at ease, sir. To think I took you for a pirate when you first appeared.
Ondan sonra çıkardı. İki dakika geçiyor, ondan sonra çıkardı.
Did you? Yes.
Hiç sevmiyorum öyle ya.
You have uh, uncommon way of handling yourself.
Dediğim gibi hazine haritası var burada, onu bulacağım.
Quick and easy, if I may say. Gave me quite a fright.
Bunu alacağım. Hazinenin yerini bulacağım.
But all things considered, I think it's turned out to be a rather fortuitous day, hasn't it?
Hazine bulma şeylerini birlikte yapacağız. Yani ayları. Şöyle bir tane hazine bulalım.
Lacking a rowboat, I'm afraid you'll have to swim to my ship.
Aa, şu ilk hazineden ilk oynayışım var ya. Ne kadar zorlanmıştım.
Hardly the worst thing to happen.
Ta adayı gezmiştim, bulamamıştım. Ama artık biliyorum. Okey, okey. dokuz F işte. Hadi. Şimdi ağacımız burada. Orada. Ağaç burada. Gemi bir şey batmış. Buralarda çok açık. Neresi olabilir? Şöyle etrafımıza baktığımızda. Dağ. Dağ şöyle. Bu tarafı karşı zaten. Şuradan gittiğimizde şöyle yıkıntılar var. Ağaç şeyleri falan. Yani burada hatta. Buralarda bir yerlerde ben öyle biliyorum. Bunu bulayım arkadaşlar. Videoyu kısa tutacağım demiştim. Yani öbürkü videolarda daha uzun olacak. Gemimize gidelim. O zaman bitireceğim videoyu. bin beş yüz güzel güzel para.
Come on man, let's go move man. Okay. Neyse şurada bitirelim. Hani Minecraft'ta böyle F beşe basıp bitirirsin ya işte. Onda öyle bir şey olmuyor. Ben direkt öldürebiliyorum. <laughs> Ama Minecraft'ta bunu geçtim. Ama yani oyun oyununa geç. Evet arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi akşamlar. İyi günler diyeyim. Bu sefer iyi günler diyeceğim. Herkese iyi günler arkadaşlar. Sword Games on herkese iyi günler arkadaşlar. Heh. Her, Sword Games herkese, herkese iyi günler arkadaşlar. Ee, videonun devamı gelecek. Yani bunu kısa tuttum. Evet. Abone olmayı unutmayın.